Selamun aleyküm arkadaşlar cümleten. Kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Öncelikle neden bir gülün önünde konuşuyoruz? Onu ifade edelim. Gül Peygamber Efendimiz'i simgelediği için sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden duyuruyu da buradan yapmış olalım. İnşallah Haziran ayının 23'ünde Pazar günü, 23 Haziran Pazar günü Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri'ni anma günü yapılacak Konya Ladik'te. Ladik Köyü, Sarayönü, Konya. Büyük ihtimal 10 gibi başlar. Geçen sene 10'da başlamıştı. Bizzat torunu Ahmet Elma abimizden arayıp öğrendim. Bayramdan sonraki hafta pazar günü, yani 23'ünde. İnşallah ben gitmeye çalışacağım. Öyle niyet ettim. İnşallah Rabbim niyetimize göre bize nasip eder. Gelmek isteyenler olursa buradan duyurmuş olalım. Orada oturanlar varsa inşallah ilk kabri şerifine uğrarım. Orada tanışırız inşallah, sohbet ederiz. Başka illerden gelecek olanlar, gelebilecek olanlar varsa onların bilgisi olsun. Öte yandan Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri çok sevdiğim Allah dostlarından. Mürşidi Kamili Hızır Aleyhisselam çok sevdiklerimden. İnşallah sizin de vaktiniz var ise, müsait olursanız o tarihe plan yapabilirsiniz. Bir Allah dostunun ziyareti bizlere fazlaca şeyler kazandırır. Hani abdest alırken Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri, bu menkıbesini çok seviyorum. Zorlanıyormuş biraz sanırım. Hızır Aleyhisselam'a dönüp demiş ya mübarek, sen de demiş koca dünyada gelip gelip Çoban Ahmet'i buldun arkadaşlık yapacak. Ah Ahmet demiş Hızır Aleyhisselam. Ne namaz arıyorlar ne abdest arıyorlar. Sadece kalbi selim arıyorlar. Kalbi selim istiyorlar. Şu kalbi selim olma işi, şu samimi olma işi nelere kadir? Allah cümlemize nasip etsin. Allah derdi olan bütün kardeşlerimize, cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'in bütün dertlerine devalar versin. Hani meşhurdur, borçlarına edalar versin.
Allah cümlemizi sevdiği kullar listesine dahil etsin inşallah. Ne diyelim? En güzel dua böyledir herhalde. Kendilerinden razı olduğu, sevdiklerinin listesine dahil etsin. Rabbim Resulünün yolundan, Kur'an-ı Kerim'in, kutsal kitabımızın yolundan, sırat-ı müstakimden kalbimizi, gözümüzü, fikrimizi, kulağımızı inşallah ayırmasın. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, ilmimi arttır, Ya Rabbi nurumu arttır. Resul-i Ekrem Efendimiz ne istediyse biz de onu istedik. O nelerden sığındıysa biz de onlardan sana sığındık Ya Rabbi. Hakkımızda her zaman her şeyin hayırlısı nasip eyle inşallah. Ne zaman gül görseniz selavat getirin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sağlıcakla kalın inşallah.